Dear fifth grades, welcome to my channel. We will do some workbook activities today. Open your workbooks, page seventy-four, seventy-four, activity one. Complete the words. Complete the words with the animals' names. If you haven't done it yet, please stop the recording and do it first. Eğer yapmadıysanız önce durdurun, yapın, daha sonra kontrol edin. Yes, let's have a look. One. One is a tiger. If your answer is true, please put a tick. If your answer is wrong, please correct your mistakes with a colorful pencil. Two. It's a bear. Three is a hippo. Four is a parrot. Five is an elephant. And six is a lion. Check your answers, correct your mistakes, fill your blanks. And then continue. Önce hatalarını düzelt, boşlarını tamamla, sonra devam et. Activity two. Unscramble the words and match with the pictures. There are some unscrambled words. Find the name of the animals and match them with the pictures, okay? Write A to E. One is a snake. Two, monkey. Three, crocodile. Four, giraffe. And five is zebra. Now matching part. One, B, two, D, three, E, four, A, and five is C. Check your answers and correct your mistakes, please. Activity three. Read the descriptions, tanımları oku, and write the names of the animals. Write the names of the animals. Let's have a look. Bakalım. This animal is like a cat. Like a cat. Kedi gibi. It is orange and black. It likes eating meat. Uh, keywords are orange and black. Turuncu ve siyah bizim anahtar kelimelerimiz. Can you guess the animal? Yes, it's a tiger. This green animal lives in rivers, rivers or jungles. It has big teeth and short legs. It can swim and run fast. Rivers, nehir. This is the mm, keyword. Rivers, short legs, big teeth. Yes, what is it? Yes, it's a crocodile. Yes, crocodiles can run very fast. This animal is really very tall, tall animal. It lives in jungle. Jungle bu arada yağmur ormanı demek çocuklar. Yağmur ormanı, balta girmemiş ormanlar. And it eats grass. Tall animal. Can you guess the animal? Yes, it's a giraffe.
This animal has feathers. Do you remember feathers? Feathers hatırlıyor muyuz? Kitabımızda çizmiştik. Evet, kuş tüyü demekti. And it can fly. It's a colorful animal. Colorful is the keyword. Renkli olması burada anahtar kelime. Yes, it's a parrot. This animal doesn't have any legs. There are no legs. It is long and poisonous. Color poisonous. Hemen poisonous'ı çizdik. Zehirli diye yazdık. Zehirli. Bunu bilmeden de yapabilirdik gerçi ama zehirliyi yazalım. Poisonous. Yes, it's a snake. Check your answers. Correct your mistakes. And then continue. Kontrol et, düzelt, sonra devam edelim. Now let's have a look at part four. It's really simple part again. Look at the pictures and write the words in the box. Write these words. These are the parts of an animal. Animal'ın bölümleri. Yes. One. One. Which part is it? Yes, it's an ear. Two. Claws, pençeler diye not almıştık. Bu tarz bir bölümde zorlandığınız an bırakın ve kitabınızdaki hemen o bölümü önce bir ezberleyin. Sonra kitabı kapatıp çözmeye çalışın. Kitaptan bakıp yapmaya çalışmayın. Kafadan atmaya çalışmayın. Aman iki tanesini buldum, boş ver ne olacak demeyin. Boş vermeyin asla. Three is mane. Four is a tail. Five is wing. And six is teeth. Yes. Check your answers. Correct your mistakes. Now the other page, page seventy-five. Read the dialogue. Look at the pictures and write. Look at the pictures and write. What a nice day. I am very happy because we are at the zoo. Oh, look, there are... What? Monkeys, yes. I don't like them. I like, what are these? Yes, I like lions. I want to see them. And the big, what are they? Elephants. Yes. Can you see the, what is this? Yes, it's a crocodile. Can you see the crocodile? Its body is underwater, but I can see its eyes. They are very scary, Daisy. The lions are there. Look, their cage is open. Cage hatırladık mı? Evet, kafes demekti. Why is the cage open?
Don't worry, they are sleeping. They like the sun. Let's go to the... What are they? Yes, they are giraffes. Plural, çoğul. Look, look there. Someone is running. They are running this way. Everyone is running. Onlar bu yana koşuyorlar. Herkes koşuyor. Oh, there is a... What is this? Yes, it's a lion behind them. Arkalarında bir aslan varmış. Move quickly. It's coming here. Quick neydi? Kitabımızda görmüştük. Çabuk. Çabucak yürü diyor arkadaşına. Let's get out of here. Run faster. Don't look back. Just run. Evet, anlaşıldığı üzere kafesten kaçan bir lion var. Check your answers please. Fill your blanks. These are the whole answers. Bütün cevaplar burada. Yes. Now part seven. Read the dialogue again and write true or false. Diyaloğu tekrar okuyup true false yazmanız gerekiyor. Yapmadıysak yapalım. Diyaloğu Türkçe'ye çevirmedim çünkü anlayabileceğiniz kolaylıkta olduğunu düşünüyorum. Bu konuda sizlere güveniyorum artık seviyenize. O halde Türkçe'ye çevirmeden buraya yapalım. The weather is good. Yes, the weather is nice. So the weather is good. Jane doesn't like lions. False. Jane like lions. The monkey's cage is open. False. Monkey'lerinki değildi. Bakın burada bir apostrof var. Ee, neden var? Çoğullardan sonra kullanılıyor biliyorsunuz. Maymunların kafesi anlamında. The lion is running after the people. True. Because the lion is back of the people. Arkasında olduğu için insanların arkası. Run after demek arkasından koşmak. Yani onları takip etmek anlamında. Koşuyor insanların arkasından, doğru. Part eight. Complete the paragraph with a verb in the box. Use present continuous tense. Let's translate them in Turkish. Swim ne demekti? Evet, yüzmek. Fly, uçmak. Arada es veriyorum ki siz önce kendi tahmininizi söyleyin. Enjoy, zevk almak. Eat, yemek. Climb, tırmanmak. Sleep, uyumak. Wait, beklemek. Present continuous tense. The rule of the present continuous tense. Remember, subject, am, is, are, verb ing. Özne, am ya da is ya da are, fiilin ing'li hali. Yani bunları biz ing'li kullanacağız. İng'li kullanırken e, ne yapıyorduk? İki sesli ses arasında bir sesli harf varsa tren ya da ren gibi iki kere sondakini yazıyorduk. Genellikle ing koyuyorduk. Sonda y varsa y'den önceki harf sessiz ise y düşüyordu.
Ay pardon, özür dilerim, o diğer kural için geçerli. Burada y'yi düşürmüyoruz. Direkt normal ekliyorduk. Ama ne yapıyorduk? Tren ya da rendek gibi olursa sondakini iki kez yazıyorduk. Burada düşen y değil neydi? E harfi varsa sonunda, çok özür dilerim. E harfi varsa sonunda onu düşürüp yerine I N G ekliyorduk. Does ekini eklerken y'yi düşürüyorduk. Ee, en üstünlük derecesi yaparken düşürüyoruz. Daha üstünlük derecesi yaparken düşürüyoruz ki onlar sıfatlara eklenir, fiile değil biliyorsunuz. Önce yaptığınız sonra kontrol ediyorsunuz. Today I am at the zoo with my friends from school. The weather is nice and we, we'den sonra bir kere are gelecek. We are enjoying it. Hava hoş, biz de bunun tadını çıkarıyoruz. I guess, devam edelim. There are different animals around us. I can see the tigers. They are in the cage and they are walking behind the bars. Bars çubuk demekti biliyorsunuz, o kafeslerin çubukları. I guess they are hungry and they for food. Aç olan tigerlar yiyecek için ne yapıyorlardır? They are waiting for food. There is a very big pool next to the cage and an elephant in it. Pool. Havuzda elephant ne yapıyor olabilir şu an? Is swimming. I think there is only one lion at the zoo and it's now. Shh, we must be quiet because I am really scared of lions. Neden shh diyor? Çünkü it is sleeping. There are some monkeys over there. They trees. Maymunlar ağaca ne yapıyorlardır? They are climbing the trees. And some fruit. Meyveyi ne yapıyorlardır? They are eating it. Are burada olduğu için, and ile bağlandığı için bir daha they ya da are kullanmaya gerek yok. Aynı cümle bağlanıyor. Özne değişseydi o zaman kullanmamız gerekecekti. Oh, the giraffe is real, really very tall and it is having some grass. The parrots look amazing. Their wings are colorful and they above us. Above us, bizim üzerimizde bu papağanlar ne yapıyorlardır? They are flying. Check your answers please. Cevaplarımızı kontrol edin. Read the paragraph again and answer the questions. Soruları yanıtlayacağız. Kısa cevap verin çocuklar. Ben e, hangi bölümü çizmeniz, yani yazmış olmanız gerektiğini o uzun cevap üzerinden söyleyeceğim. Siz direkt cevabı yazın. Where, sonra oynatıp devam ettirin videoyu, kontrol edelim. Where are the tigers? They are in the cage. In the cage yazanlar doğru. Cage yazdıysanız tek başına kafes demektir. Kafesin içinde olduğu için they are in the cage or in the cage yazdıysanız doğru. What are the tigers waiting for? What are the tigers waiting for? They are waiting for food. Food yazanlar doğru. For food yazanlar da doğru.
Yeterli yani onları yazmak. How many lions are there at the zoo? How many? There is only one lion. One yazanlar doğru. One lion yazanlar da doğru. What is the giraffe eating? It is eating some grass. Grass diyenler doğru. Some grass diyenler de doğru. Whose wings have different colors? Whose? The parrots have different colors. Parrots yazanlar doğru. The parrots yazanlar doğru. Evet çocuklar, böylece dokuz C'nin workbook ayağını bitirmiş olduk. Umarım anlamışsınızdır. Geriye dönüp yanlışlarınıza bakmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Şimdi güzel bir mola.